Ne dedin sen?
Misafirlerimiz geliyor dedim.
Şimdi mi söylenir bu Hasan?
Onca hengameden akıl mı kalıyor adamda? Yarın gelecekler. Ne hazırlığınız varsa yapın.
Burada. Burada mı kalacaklar yoksa?
Elbette. Başka türlüsü yakışık almaz. Akrabayız artık.
Olmaz. Olmaz Hasan. Yani bu kadarı da...
Kader. Zilan'ı çağır.
Peki efendim. Hasret, hemen haber ver.
Geldiğinden beri bir kerecik olsun yüzünü güldürelim kızcağızın.
Günaydın Hazar Bey.
Günaydın. Zilan aşağıda mı?
Daha inmedi. Beni Destan Hanım onu çağırayım diye yolladı.
Çalsana kapısını.
Hı hı. Ee, Destan Hanım çağırdı. Çabuk gelsin dedi.
Tamam, iniyorum şimdi.
Günaydın.
Günaydın.
Yeni mi kalktın?
Yo, çok oldu.
Rahat uyuyabildin mi?
Hı hı.
Dün gece Civan'la bana anlattıkların için çok sağ ol.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.